Dudağımda hıçkırık, gözlerimde yaş. Her boşalan kadehde bir umut arıyorum. Her boşalan kadehde bir umut arıyorum. Beni bilmeyenler desinler ay yaş. Bir kadeh daha ver, ver yalvarıyorum. Bir kadeh daha ver, ver yalvarıyorum. Ömrün nesi kaldı, eridi yavaş yavaş. Gönlüm kupkuru bir çöl, susuzum yanıyorum. Varsın titresin elin, boş ver arkadaş. Bir kadeh daha ver, ver yalvarıyorum. Ömrün nesi kaldı, eridi yavaş yavaş. Gönlüm kupkuru bir çöl, susuzum yanıyorum. Varsın titresin elin, boş ver arkadaş. Bir kadeh daha ver, ver yalvarıyorum. Bir kadeh daha ver, ver yalvarıyorum.